Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte yine uygun fiyatlı ürünler serimize devam ediyoruz. Uygun fiyatlı ürünler araştırırken yine karşıma Reeder markası çıktı. Geçen hafta Reeder'ın en ucuz akıllı telefonunu incelemiştim. Onu da izlemek isterseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bugünkü konuğumuz da kapaktan da gördüğünüz üzere Reeder markasına ait S2 Max modeli akıllı saat. Şu an ben bu ürünü 300 TL'ye aldım. Çoğu bileklikten çok daha ucuz bir fiyatı bulunuyor. Siz hemen aşağı inip abone olduktan sonra gerçekten almaya değer mi? Hep birlikte göreceğiz, incelemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi ben 300 TL'ye aldım. Ama siz dilerseniz aşağı bıraktığım linkten 270 liraya, hatta 268 TL'ye alabilirsiniz. Ben şu anda hemen hızlıca size videoyu çekebilmek için 300 TL'ye aldım. Bu arada bileğimde daha önce incelemiş olduğum M4 modeli bileklik bulunuyor. Bununla da kıyasladığımız noktalar olacak. Kutumuz çok fazla parlama yaptığı için jelatinini hemen çıkartıyorum. Çok tatlı bir kutu tasarımına sahip olduğunu sizler de görebiliyorsunuz zaten. Reeder markasına ait olduğu S2 Max modeli oldu. Burada belirtilmiş. Hemen arkasına bakacak olursak en belirgin özelliklerine yer verilmiş. Ben bu özelliklerin tamamından videonun içerisinde bahsedeceğim için hızlıca geçiyorum. Şurada da bir tane koruma bandı bulunuyor. Bunu da açalım hemen. İlk olarak bir tane kullanma kılavuzuyla garanti belgesi çıkıyor. Bir tane manyetik şarj kablosu çıkıyor. Ve saatimiz de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kutuda başka herhangi bir şey bulunmadığı için hemen saatimizi incelemeye başlayalım. İlk izlenim olarak Apple Watch tarzı bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii kalite bakımından bir tık daha düşük duruyor. Ama yine de gayet sağlam durduğunu söyleyebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen ekranına QR kodunu yerleştirmişler. Hemen QR kodunu okutarak başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi GloryFit uygulaması indirmeye başladım. Evet, uygulamamız yine dursun. Biz diğer yandan saatimizi kurcalamaya başlayalım. İlk olarak şu üstündeki jelatini çıkartıyorum ve açamıyorum. Çünkü saatimizin şarjı yok. Ben en iyisi şimdi hemen bir şarjı takayım. Birkaç günde kullanayım, deneyimleyeyim. Ondan sonra hem deneyimlemiş olarak sizlerle daha güzel bir şekilde videoya devam edelim. 2 gün sonra tekrardan merhaba. 2 gündür saatimizi deneyimliyorum, kullanıyorum. Daha fazla kullanamadım çünkü bayram tatili geldi. Evde olmayacağım için hemen çekmek istedim. Ama daha uzun vadeli deneyimlerimi Instagram hesabımdan sizlerle paylaşıyor olacağım zaten. Hemen ilk olarak saatimizin tasarım özelliklerine bakalım. Alt kısmında gördüğünüz gibi sensörler bulunuyor. Şurada manyetik şarj edici kısım bulunuyor. Kayışları yumuşak bir plastikten üretilmiş ve değiştirebiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi çentikleri bulunuyor. Bu çentiklerden çıkartarak rahatlıkla kordonlarını değiştirebiliyorsunuz. Normal saat gibi takılıyor zaten. Onun dışında şöyle saatimizin yan tarafına baktığımızda bir tane tuş bulunuyor. Bu tuşun herhangi bir şekilde teker özelliği yok. Yani teker gibi dönebiliyor ama herhangi bir işlevi bulunmuyor. Sadece tuş olarak buna basabiliyorsunuz. Şöyle ekranımıza bakacak olursak da 1.3 inçlik, özellikle çerçevesine göre biraz küçük kalmış. Şöyle görebilirsiniz.
Şurada alt kısımlar, ekranın çerçevesi çok geniş duruyor. Ekran kısmı biraz daha küçük ama yeterince işimizi görecek boyuta sahip bence. Ve genel olarak saatimiz bu kadar. Başka herhangi bir detay bulunmuyor zaten üzerinde. Marka bizlere saatin 5 atm su basıncına kadar dayanıklı olduğunu söylemiş. Bu gerçekten çok iddialı olmuş. Yani bu saatle birlikte rahatlıkla duşa, denize, havuza girebileceğimizi söylüyorlar. Ama suya karşı herhangi bir temas ile oluşabilecek arızalar da garanti kapsamından çıktığı için ben çok fazla öyle denize, havuza girmenizi tavsiye etmiyorum. Ama ben sizler için yine de duşa gireceğim, denize gireceğim, deneyimleyeceğim. Deneyimlerimi Instagram'dan biraz önce söylediğim gibi paylaşıyor olacağım zaten sizlerle. Bu iki günde havuza, duşa falan girmek istemedim. Çünkü ne olur ne olmaz bozulursa videoyu sizler için çekemem diye. Şu an herhangi bir temasında bulundurmadım. Ama dediğim gibi videoyu çektikten sonra Instagram hesabımda sizlerle paylaşacağım. Merak edenler Nazire Yenisey Instagram hesabımı takip edebilirler. Saatimizin 220 mAh batarya kapasitesi bulunuyor. Markanın belirttiğine göre 10 güne kadar şarjı gidiyormuş ama ben 10 güne kadar gideceğini zannetmiyorum. Şu an 2 gündür kullanıyorum. Şarjı hiç azalmadı. Yani 5 gün falan, 5-6 gün rahatlıkla götürür diye düşünüyorum. Tabii ki bu tarz şeyler kullanıma göre değişiyor. Ne bileyim işte parlaklığını açarsanız şarjı daha hızlı bitecektir. Bütün bildirimleri açarsanız daha hızlı bitecektir. Birazdan zaten onların hepsini de inceliyor olacağız. Ben tabii kullanabilmek için telefona bağladım. 2 gündür telefona bağlı. Uygulamasını da hemen sizlere göstereyim. En son uygulamayı indirmiştik zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi adımımı saymış. Bu saate kadar ne kadar adım attığımı. Uyku analizi yapmış. 6 saat 28 dakika uyumuşum. Derin uyku 5 saat olarak gösteriyor. Derin uyku bu kadar uzun olmaz normalde ama bu saat bu şekilde hesaplamış. 1 saat 24 dakikada hafif uyku olarak hesaplamış. Uyku kalitesiyle ilgili burada bazı şeyler yazmışlar size. Önerilerde bulunmuşlar. Burada günlük, haftalık, aylık olarak bakabiliyorsunuz. Kalp ritminizi buradan takip edebiliyorsunuz. Sürekli olarak nabzınızı ölçebiliyor. Aynı zamanda yine siz açarsanız kandaki oksijen oranını da anlık olarak görebiliyorsunuz. Sağ üst köşede görünen saat kısmı bağlantıyı bize gösteriyor. Eğer burası normal saat olarak gözüküyorsa bağlantı var demektir. Eğer saatin üzerinde çarpı işareti varsa o zaman da saate bağlı olmadığını gösteriyor. Ara ara kopukluklar yaşanıyor ama siz uygulamasının içerisine girerek saat emojisine hemen tıklarsanız tekrar hızlıca bağlantı gerçekleşiyor. Ayrıca sol üst köşede de hava durumunu görebiliyorsunuz. Doğru olarak gösteriyor bu arada 31 derece. Spor kısmına geliyorum. Spor yürüyüşü, dış mekan koşusu, kapalı mekan koşusu. Bu arada çevirilerde çok fazla hata var uygulamada ama anlıyorsunuz yine de sıkıntı yaratmayacaktır. Cihaz kısmına geliyorum. Buradan bütün ayarlarınızı dilediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Kadran ayarlarına bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kadran seçeneği bulunuyor. Bunlardan dilediğinizi seçebilirsiniz. Hatta biz şimdi hemen bir tanesini seçelim. Şurada bir tane seçtim. Aramayı eşleştir diyorum. Gördüğünüz gibi şu an yükleniyor.
Ve tamamlandı. Hemen şöyle size de daha yakından göstereyim. Görüntünün aynısını tamamen burada da görebiliyorsunuz. Saatin ekran kalitesi çok iyi değil ama küçük olduğu için çok da belli olmuyor bence. Uygulama kısmından devam ediyorum. Kalp hızı ayarı diyor. Burada otomatik olarak ölçülsün mü? Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben de şu anda açık durumda. Kandaki oksijen oranını da aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Saatte bir kez bu şekilde ölçüyor. Hangi saatler arasında ölçümlemesini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gelen çağrıyı hatırlatma. Telefonunuza gelen herhangi bir çağrı olduğunda anlık olarak saatiniz titremeye başlıyor ve arayan kişiyi görebiliyorsunuz. Aramayı isterseniz reddedebiliyorsunuz ama tabii ki de açıp görüşme yapamıyorsunuz. Birazdan bunun testini de yapacağız zaten. SMS hatırlatıcı kısmından buradan yine açıp kapatabiliyorsunuz. Uygulamaları da dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Instagram'ı açtım, YouTube'u, bir de WhatsApp'ı açmak istiyorum. Burada bayağı geniş bir uygulama seçenekleri var. Bunları dilediğiniz gibi açıp kapatabilirsiniz. Hareketsizlik hatırlatıcısı da burada bulunuyor. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz hangi saatler arasında aktif olmasını. Şu an bende kapalı. Bunu da açıyorum. Akıllı alarm kısmından dilediğiniz gibi alarm kurabilirsiniz. Kolunuzu çevirdiğinizde ekran aydınlansın mı? Şu an bu aktif durumda. Hemen deneyelim hatta. Gördüğünüz gibi biraz yavaş açılıyor. Bir daha deneyelim. Evet. Yani açılıyor ama bir tık geç açılıyor. Ben deneyimlerken de her seferinde böyle düzgünce açıldığını görmedim. Yani saate bakayım diyorum, bekliyorum, açılmamış gibi geliyor. Aslında açılıyor bir süre sonra ama geç açıldığı için yandaki tuşuna basıyorum, o şekilde açıyorum. Öyle daha kolay geliyor. Yani yandaki tuşuna bassanız bile bir tık gecikmeli olarak açıyor. Rahatsız etme modunu dilerseniz buradan aktif edebiliyorsunuz. Şu an bende kapalı durumda. Diğer ayarlar kısmına geldiğimizde saatinizi sallayarak fotoğraf çekebilir misiniz diye bütün fotoğraflara izin ver diyorum. Gördüğünüz gibi yani çok çok hızlı değil her şeyi ama gayet senkronize bir şekilde yerine getiriyor bence. Hatta en küçük hareketi bile algıladı, fazladan fotoğraflar da çekti. Bilezik bul diyor. Bilekliği bul demek istiyor aslında. Buraya bastığımız anda saatimiz titremeye başlıyor. Bu arada burada bilezik demişler ama bileklik demek istemişler aslında. Ve gerçekten saat olarak satılsa da aslında akıllı bileklik özelliklerine sahip. Fiyatı da o segmentte zaten. Devam ediyorum. Aydınlatma süresi 5 ikinci derken 5. 10. 15. saniye demek istiyor <laughs> herhalde diye tahmin ediyorum. Onu seçiyorum. Çevirilerde bayağı hatalar bulunuyor. 24 saatlik zaman dilimi kullanılsın, hangi dil kullanılsın bunları buradan seçebiliyoruz. Hemen geri geliyorum. Güncellemeyi ve sıfırlamayı da buradan yapabiliyoruz. Benim dediği profil kısmına geldiğimizde buradan hedefinizi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da adımınızı ayarlayabiliyorsunuz. Neden böyle iki tane sekme var anlamadım. Üçüncü taraf hizmetleri ayarlar kısmına geldiğimizde hakkında vesaire şeyler var. Ve genel hatlarıyla uygulamamız bu şekildeydi. Hemen hızlıca saatimizde inceleyelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum.
Kordon kısmı böyle çok yumuşak bir plastikten üretildiği için çok rahat oluyor kullanırken, herhangi bir şekilde acıtma etme yapmıyor. Ana ekrandayken yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda rahatsız etme modunu açabiliyoruz. Telefonun bul özelliği var. Şöyle göstereyim. Telefon burada dursun. Buraya bildirim geliyor ama herhangi bir şekilde sesi çalmıyor çünkü telefonun sesi kısık. Demek ki ses kısıkken çalmıyor, onu da görmüş olduk. Bir daha deniyorum. Evet, bu şekilde bildirim veriyor. Gayet güzel çalışıyor bence. Info kısmına girebiliyoruz. Parlaklık ayarını buradan yapabiliyoruz. Şu an ikinci seviyede. Ayarlar kısmına buradan gidebiliyoruz. Arama ayarı kısmında kadran seçenekleri bulunuyor. Buradan seçebiliyorsunuz. Ben aynı kadranla devam edeceğim. QR koda buradan ulaşabiliyoruz. Bilgi sıfırlama ve kapatma seçenekleri burada bulunuyor. Çok fazla bir şey yok. Ana ekrana geri dönüyorum. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımda burada mesajlara ulaşabiliyoruz. Biraz önce uygulamada açtığımız uygulamaların bildirimlerini buradan görebiliyoruz. Sağdan sola doğru kaydırdığımızda da menüde gezmeye başlıyoruz. Kaç adım atmışım, ne kadar kalori yakmışım, kaç kilometre yol kat etmişim bunu görebiliyoruz. Nabzımızı buradan takip edebiliyoruz. Hemen nabız kontrolü yapalım. Evet, şu anda 80 olarak, hatta 86 olarak çıkarttı. Maksimum 131'e, minimum da 52'yi ölçümlemiş. 91'e çıktı, 92 çıkıyor böyle. İkisinin de doğruluğundan kesinlikle emin değilim ama elimde şu an hemen yakınımda bu olduğu için en son incelemiş olduğum M4 bileklikle karşılaştırma yapacağım. Parlaklık farkına bakabilir misiniz? Biri 94 olarak ölçtü, biri 74 olarak ölçtü. Yani bana sorarsanız ben bu bilekliğimize, daha doğrusu akıllı saatimize, Reeder'a daha çok güveniyorum. Bunu zaten incelemesinde de söylemiştim. Bu tarz nabız ölçerlerine çok fazla güvenmiyorum. Yani bana da çok güvenmiyorum ama buna nazaran daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü genelde benim nabzım zaten yüksek atar. Öyle 70'lerde falan çok olmaz. Devam ediyorum. Kandaki oksijen oranını 96 olarak ölçümlemiş. Hızlıca geçiyorum bunu. Ne kadar uyuduğumu zaten uygulamada görmüştük. Burada da aynı şekilde görebiliyoruz. Gayet güzel bir kadranla göstermişler bize. Bu da hoş olmuş. Nefes egzersizini buradan yapabiliyoruz. 1 dakikalık veya 2 dakikalık şeklinde. Ve geri dönüyoruz. Ve genel hatlarıyla bu kadar. Yani çok fazla detay, çok fazla özellik bulunmuyor. Ne bileyim, şarjını yüzde olarak bile göremiyoruz aslında. Ama fiyat performans ürünü olduğu için, gerçekten çok uygun fiyatlı bir akıllı saat olduğu için, akıllı bileklik özelliklerine sahip olsa da saat görünümlü bir akıllı bileklik olduğu için bu tarz şeyler normal diye düşünüyorum. Şimdi bir arama gelsin telefona, bakalım saatimizde nasıl gözüküyor, onu da görmüş olalım. Evet, arama geldiği gibi aynı anda saatimizden de gördük. Eğer reddetmek istersek buraya basıyoruz. Hemen reddediyor. Sessize alamıyoruz. Yani telefonda çalmasını sessize alamıyoruz en azından.
Saatin titreşimini durdurabilmek için yandaki tuşa bir kere basmamız yeterli oluyor. Saati sessize alabiliyoruz ama telefonu sessize alamıyoruz. Reddettiğimizde direkt arama da reddoluyor. Kolumdaki duruşunu da bu arada zaten gördünüz. Gayet kibar ve şık bir şekilde duruyor bence. Hem kadınların hem de erkeklerin hem de çocukların rahatlıkla kullanabileceği bir boyuta sahip olduğunu düşünüyorum. Genel özelliklerini hep birlikte gördük zaten. Alınır mı diye bana soracak olursanız bence tam bir fiyat performans ürünü. Çok fazla özelliği bulunmuyor. Ama akıllı saatim olsun, adım saysın, arada nabzımı ölçeyim vesaire derseniz aşağı yukarı bir nabız ölçtüğünü söyleyebilirim. Tam kesin sonuç veriyor mu onu bilmiyorum. Onu da deneyimleyeceğim. Instagram'da hep bu deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Genel hatlarıyla saatimizin özellikleri de bu şekildeydi. Ayrıca Reeder'ın garanti kapsamında olduğu için de yine en azından bilindik bir marka olduğu için alınabilir olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir sorun yaşadığınızda en azından muhatabınız olur. Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Eğer aşağı kadar inmişken de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.